Değerli izleyenler, şu anda Erdek'teyiz ve gerçekten de çok cennet bir mekandayız. Arda Motel'in bahçesindeyiz. Yanımda yine aynı konuğum, değerli konuğum, doktor, psikiyatr Sayın Ali İhsan Civaner var. Hatırlarsanız geçtiğimiz haftalarda kendisiyle çok hoş sohbetler gerçekleştirmiştik. Yine o sohbetlerimizden birini bugün Erdek'te yapıyoruz Sayın Hocam'la. Efendim hoş geldiniz Erdek'e.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Ee, bildiğiniz gibi geçen hafta sizinle yaptığımız sohbette birinci, ikinci dünyalı insanlardan söz etmiştik. <laughs> Evet, e, ve gerçekten de çok ilginç karşılandı bu değerlendirmeleriniz.
Evet.
E, çok işte bana sordu, e, ne kadar güzel değerlendirdi hocamız diye beğenilerini ifade etti. Ben onları öncelikle size aktarayım, o beğenileri size yönelteyim. E, ne yapalım, ne diyelim, birinci, ikinci dünyalar demiştik. Oradan başlayalım yine.
İster, peki bir özet geçelim o zaman.
E, bir özet yapalım, evet.
Şimdi efendim, üçüncü dünyalılar derken insanları üç gruba yine ayırdık da yanlışa programlanmış insanlar. Bunlar sosyal ilişki ve iletişimlerinde hep yanlışlıklar yapıp iletişim kazaları yapan kişilerdir. Ana nedeni kendisiyle barışık, aile bireyleriyle barışık, çalıştığı iş ortamındaki insanlarla barışık ve toplumla yeterince barışık olmayan insanlardan kurulmuştur. Bu üçüncü dünyalı, bu konuyu daha çok işlemek gerekecek zannediyorum. Çünkü çok zengin bir konu. Ee, üçüncü dünyalı insanlarımız e, problemleri çözmeye giderken duyguları önde, aklı arkada hareket eden kişilerdir. Yani ilk anda bir reaksiyoner olarak bir duygusal tepki gösterirler. Ondan sonra e, keşke böyle demeseydim, pişmanlık duygusunu beraberine gelirler. Hatta biraz fantazi bir şey söyleyeyim. Ee, Avrupa'ya bizim milli takımlar giderken nasıl gidiyor böyle Allah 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 diye gidiyorlar.
Evet.
Dönerken de Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah diye dönüyorlar. Anladın mı?
Evet, çok güzel, evet.
Bu olimpiyatlardan da inşallah böyle dönmeyiz.
İnşallah böyle görünmeyiz, evet. <laughs>
Ee, yani burada bir plan hatası, programlama hatası ve duygusallık ön planda. Öne ikinci dünyalı ise bunlar doğruya programlanmış insanlar. Geçen programımızda söyledik, üçüncü dünyalıların e, ruhlarını dedikodular besliyor. Çünkü insan ruhunun iki gıdası var. Biri müzik, biri dedikodu dedim. Kişinin sosyokültürel yapısıyla doğru orantılıdır.
İnisiyatif kullanamıyorlar pek, değil mi?
O kullanamazlar. E, kuvvetliden gelen mesajlara göre hareket ederler.
Evet, evet, evet.
Kuvvetliden gelecek mesaj ve onlara bakarlar. Ve bu büyük bir acıdır bana göre. Çünkü kuvvetlinin çevresinde bir pseudo community dediğimiz yalancı bir topluluk oluşturuyorlar. Bu topluluk kerem buyurdunuz, isabet buyurdunuz diye diye kuvvetliyi yanlış yaptırtıyorlar.
Kraldan çok kralcılar.
Evet, biraz sonra e, aydın yar aydın konularına girdiğimizde bunu da inceleyeceğiz.
Evet, evet.
İkinci dünyalı dürüst insanlardır, doğru insanlardır ama e, Görevlerinden bir milim sapmadığı gibi doğru olduklarını inandıkları halde inisiyatif kullanamayan kişiler.
Evet.
Hani iki nokta arasında en kısa yol bir doğrudur teoremde, değil mi geometride? Bu iki nokta arasındaki doğruyu sağ eliyle sol kulağını gösteri gösteri zor gösteriyorlar. Ama önemli olan birinci dünyalı olabilmek. Hem kendisiyle barışık, aile bireyleriyle barışık, çalıştığı iş ortamıyla, insanlarla barışık, yakın ve uzak çevreyle barışık, güzellikleri bünyesinde saklamış kişilerdir. Ve bu dolayısıyla hem görevlerini doğru yapıyorlar, e, ilmi fene uygun olarak yapıyorlar, hem de işin içerisine güzellikler kata kata götürüyorlar. Ve bu insanların oluşturduğu toplumlarda, özel yaşantılarında da ne görüyoruz? Gayet mutlu insanlar. Basit çatışmalardan, gerilmelerden, sıkıntılardan uzaklaşmayı becerebilmiş kişiler bunlar. Kavgasız, gürültüsüz. Çünkü e, bir güzel söz var, bak bu söz de çok önemli. İnsanlar, ah burada ne oluyor? Kavga seyretmeyi sever,
<laughs>
kavga edenleri sevmez.
Evet.
Ben size öyle göstereceğim, hemen oraya bakınız. Tamam.
Evet, evet.
Eğer kavgacı bir zihniyetteyse o insanlar o toplum içerisinde barış içinde kalamıyor.
Kavgacı bir toplum muyuz hocam?
Şimdi kavgacı bir toplum ister istemez etkilenerek giriyoruz. Çünkü e, burada psikososyal sorunların içerisinde en büyük neden parasal sorunlar oluyor. Güzel bir laf daha var. Para her şey demek değil. Ama parasızlık çok şeydir.
Evet.
Parasız kalan insandan çekinmek lazım.
Evet, evet.
Onun için herkese bu dünyada eşit şartlarda insan olmanın lezzetini tada tada yaşayabileceği bir altyapıyı hazırlamak zorunda yöneticiler.
Evet.
Bu kesin yani.
Evet.
Üniversiteyi bitirmiş bir çift geldi yanıma. Dedi ki e, çok üzgünüz doktor bey, çok üzgünüz. Niye? Dört yıldan beri işletmeyi bitirdi oğlumuz. Hala bir yere giremiyor. O depresyonda, yani bu çoğu ailelerde böyle yani. Tam ekmek tutacak. Biz herkese diyoruz ki önce iş, sonra aş, sonra eş. Bu sırayı kaçırmayın diyoruz.
Evet.
Evlenemiyorlar da. Baba ekmeğine muhtaç kalmak o genç delikanlıyı da perişan ediyor. O nedenle konuyu yaydık ama yani siz öyle soru soruyorsunuz
Yok. E, zaten psikososyal sorunlar diyoruz ana başlığımız.
diye geçiştiriyoruz.
E, evet, evet.
Amacımız yani metodik konulara girmek değil. Yani bunları böyle anlatıyoruz.
Evet, evet. Evet.
Ee, dolayısıyla yönetenlerin huzur dolu, mutluluk dolu insanların ekseriyette olduğu bir toplumu oluşturmak zorunluluğu var. Onun için oluşturamadıklarından dolayı toplumumuz kavgalı, kavgacı, gerilimli, en ufak bir olayda çok ilkel olay görülüyor.
Evet.
Yani içim o kadar acıdı ki zannediyorum bu bilgiyi taşıyan, okuyan kişiler de aynı duyguyu taşıdılar. Ee, Tekvando milli takım hocası, tekvando hocası aslanlar gibi çocuklar. Ne o? Arabanın ters yere park ettiğini çekip dan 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 vuruyor. Yani bu nasıl bir toplumdayız ya? Çıldırmış bir topluma da gidiyoruz.
Cinnet geçiren bir toplum.
Cinnet geçenler.
Evet.
Şimdi ben e, yöneticiler, yani karayolcular bozulabilir. E, televizyonda diyor ki trafik kurallarına uy, uymayanları uyar diyor. Sakın trafik kurallarına uyun, uymayanları uyarmayın. <laughs> Başınızı dert alırsınız ya. Bak adam bir şeyden dank dank vurdu gitti ya.
Evet, evet, evet.
Olacak şey mi? Yani biz gerilim içerisinde yaşıyoruz.
Evet, evet, evet.
Onun için biz birinci sınıf insanlara ihtiyacımız var. Yani kendisiyle e, hem doğru işler yapan hem de topluma aydınlatıcı güzellikler sunabilen ve varlıklarından huzur duyduğumuz insanlar. Ne demiştim geçen bir şeyde? Bu insanların en önemli özellikleri süzülmüş bir kültür inceliği var. Davranışlarını silmiş bir soyluluk hali var. Bu insanların ekseriyette olduğu toplumun içerisinde eğer yaşadığınızı fark ediyorsanız siz çok keyiflisiniz, çok şükür içerisindesiniz. Bakınız yürürken bile Allah'a şükretmeyi bilmek çok güzel bir şey. Allah'ım iyi ki beni insan yarattın. Bu güzel toplumda, bu güzel insanların arasında yaşıyorum. Herkes birbirine karşı saygılı, sevgili, güzel duygular içerisinde. Yendikleri açık, keyifli insanlar. Biz bu toplumun özlemini çekiyoruz. Bu toplum oluşmadığı için bu toplum her zaman kavgalıdır.
Evet.
Stadyumlardaki, anlattım geçen programlarda buna benzer şeyler.
Evet, evet, evet. Hocam birinci dünya insanımız, birinci dünyalı insanımızın oranı yüzde yirmi dediniz. E, yanlış anlamsam.
Yüzde yirmidir.
Peki e, çok az bir oran. E, üçüncü dünyalı insan çok fazla ve bunlar e, oy kullanıyorlar bilinçsiz bir şekilde. E, nasıl birinci dünyalı insana dönüştüreceğiz toplumu? E, biraz e, umudunuz var mı bu konuda?
Valla benim bu konudaki temel umudum şu. Eğer Türkiye ayağa kalkacaksa kesinlikle nitelikli kadınlarımızla ayağa kalkmasıyla olacak. Bu bir. Peygamberimizin güzel bir hadisi var. Kadınlarınızı hoş tutunuz diyor. Ben adamı diyorum ki niçin dövüyorsun karını ya? Sen ne kadar aciz içerisindesin, fiziksel gücün üstünlüğüyle kendini kanıtlamaya çalışıyorsun. Halbuki beyinsel gücünle kanıtlaman gerekir.
Evet, evet.
Güzellikleri sunarak kanıtlaman gerekir. Bizim Allah rahmet eylesin bir hocamız vardı, Naci Ayral, nur içinde yatsın. Genel cerrahi profesörüydü Ankara Tıp Fakültesi'nde. Böyle elegan bir adamdı, bir el cepte. Amfide böyle dolaşıyoruz. Çocuklar dedi böyle çıtlattı. Yakında doktor çıkıyorsun, son sınıftayız. Biliyor musunuz ki dedi, bazı hürriyetlerinizi kaybediyorsunuz. Biz şaşırdık, ne hürriyeti? Köprü altında ağız dolusu küfür etme hürriyetini kaybettiniz dedi.
Ama dedi siz aklınızı kullanırsanız eğer dedi, aklınızı kullanırsanız o kaba kelimelerle elde edeceğiniz sonucun on katını elde edebilirsiniz. İşte bu da birinci dünyalı insanların özelliği.
Evet.
Öbür türlü yapan üçüncü dünyalı <laughs> oluyor.
Evet, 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 evet.
Anlatabiliyor muyum? E, bu ayrıntılara girdi. Dolayısıyla biz e, aydın insanlara ihtiyacımız var. Kadınlarımızın yüceltilmesi gerekiyor. Çocuklarımızın dövülmeden, kötü duruma sokulmadan, değil mi? Üç şey öğretiyoruz. Doğru düşünmeyi öğretiniz çocuklarımıza. İki diyoruz, kendi problemlerini mutlaka kendisi çözsün. Çünkü insan ömrü boyunca problem çözüyor. Problemsiz bir günümüz var mı yani? Cebir geometri çözmek sorunumuz yok. Sosyal olaylarda. Üçüncüsü, soru sorma yöntemlerini öğretiniz. Şimdi şahıs geliyor karşımızda rahlede tedris gören molla gibi oturuyor. Evladım diyor, iki türlü saygı vardır. Bir kişiye saygı, bir de kişiliğe saygı. Burada önemli olan kişiliğe saygıdır. Bak ben, sen benim çocuğum yaşındasın. Ben sana saygı duyuyorum kişiliğine. Onun için lütfen şekilci saygıdan uzaklaşın. Ayak ayak üstüne at bakayım. Sırtını yaslan. Şimdi sorunlarını bana tane tane anlatabilirsin diyorum.
Evet, evet.
Anlatabiliyor muyum efendim?
Ee, hocam, evet,
Şimdi o zaman özgüven gelişiyor. Demek ki soru sorma yöntemlerini de öğretmek zorundayız. Öğretilirse eğer bu insanlar toplum, toplum içerisinde rahatlıkla duygu düşüncelerini ifade edebilir. Eğer kıstırılırsa, sus bakayım konuşma, terbiyesizlik etme gibi böyle baskı altında kalırsa sosyal fobi dediğimiz bir korku oluşuyor. Yani şahıs kendi hak ve hürriyetlerini savunamıyor, ifade edemiyor ve susuyor. Susan bir toplum tehlikeli bir toplumdur. Yani ne zaman ne iş yapacağı belli olmaz. Onun için yüzde altmışlar sosyal fobili toplumlardır. Büyük bir saygı duyuyoruz o insanların kişiliklerine. Zannetmesinler ki bir negatif, olumsuz bakıyoruz. Hayır, onlar da bizim kardeşlerimiz. Biz de o toplumdan çıktık ve bilmeleri gerekiyor ki hayatın bir noktasına gelirken her katmandaki insanların psikolojik havasını iyi kavramalılar ve eşit şekilde solumaları gerekir. Köylü olmak şereftir. Bunun altını ısrarla çiziyorum. Bunu tabi biliyorsunuz, köylü milletimiz efendisidir demiş değil mi? Köylü olmak şereftir. Ancak belirli bir eğitimden, belirli aşamalardan geçtikten sonra hala köylü kalmak zuldür.
evet. Peki, evet, evet.
Bu benim savlarımdan birisidir. Onun için çağdaş, insancıl, hoşgörülü, Allah'a şükretmesini bilen, sevinçle hareket eden, kendisiyle barışık insanlara ihtiyacımız var.
Peki hocam, evet,
Bunu da kadınlarımız sağlayacak. Bunu da çocuklarımızı sağlıklı yetiştirdiğimiz takdirde oluşacak bir olay.
evet, evet. Hocam peki defoları çok fazla olan bir toplumuz herhalde. Ee, aydın kim sizce? Ee, yarı aydın kim? Aydın kim? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu?
Aydın her şeyden önce Duyguları arkada, aklı önde olan insandır. Çünkü bir problem çözerken duygularınız önde, aklınız arkada giderseniz yanlış yapma yüzdeniz yüksek oluyor. Arz edebiliyor muyum?
Evet.
Aydın her şeyden önce dürüst insandır. Ve daha önce de söyledim, insanoğlunun en belirgin vasfı dürüstlüğüdür dedim. İşbilirliği, kültürü, güzel konuşması, efendim taşıdığı sıfatlar o insanın en belirgin vasfı olmamalı. Dürüst insan ama ayakkabı tamircisi dedim, başlı yere tutmalı yani. Değer verilmeli. Biz bunları beceremediğimiz için hep e, yanlış yollardan ikileri bir geri gide gele geliyoruz. Tamam. Dolayısıyla aydın dürüsttür dedik. Aydın kandırmaz, inandırır. İnandırırken de pozitif ilmin ve bilginin ışığı altında gerçekleri göstererek inandırır. Aydın cesur adamdır. Doğru bildiği her şeyi her platformda çamları devirmeden
Cesaretle söyler.
cesaretle söyleyebilir ama bu bodoslama bir cesaret değil. İnsanlar yaşam, özel yaşantılarında da siyasi şeyler, siyasi yaşantılarında da bunu dikkat etmeli. Yani kural şu, bir insan ne söylemesi gerektiği değil, ne söylememesi gerektiğini düşünerek konuşursa sosyal ilişkilerdeki incelik ve zarafet devam edebilir.
Aydınlarımız az ama değil mi?
Yüzde yirmide kaldık.
Yüzde yirmide kaldık, evet.
O aydınlar da şimdi, onlar da bölünmeye başladı. Yani topluma örnek olabilecek nitelik ve nicelikleriyle, aydınlık zihniyetiyle güzellik saçabilen insan bulmakta zorlanıyoruz. Bütün topluma, burayı kastettim, burası Erdek, çok güzel insanların olduğu yer. Ben Erde, Erdek'i de Bandırma'yı da çok seviyorum. İnsanlar çok hoş. Sosyal ilişkilerinde güzelliklerini taşıyor. Efendim, <clears throat> aydın bilgi sahibinin olmasını yanında olmadan, yani bir bilgi sahibi olmadan asla fikir sahibi olmayan kişidir.
Evet.
Değil mi? Bunu hangi Uğur Mumcu söylemiştir.
Uğur Mumcu söylemişti. Evet, Uğur Mumcu söyledi.
Yani bir konuda televizyonda var ya, Allah cenneti kesin, beş N bir K programı var ya, ona göre işte sebep, bütün bilgiler toplanacak.
Onu da rahmetle anıyoruz. Evet. Evet, evet.
Ondan sonra konsantrasyon olacak ve onu ortaya koyacak. Çünkü bizler duygularımız önde, aklımız arkada gidersek peşin hükümlü oluruz. Peşin hükümler insanı mahcup edebilir. Spiritüel felsefede suçlamadan önce anlamaya çalışın diyor. Bir insan suçlamadan neden, niçin, bir sebep nedir, ekonomik bir sıkıntısı mı var? Hak ettiği saygıyı, hak ettiği sevgiyi görmüyor mu? Ötelenmiş midir?
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
İnsanlar işte hasbelkader farklı yerlerde kaldıkları zaman, yani bu, bunda bir şey var. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hasta toplum vardır. Bunların değer yargıları hep belli bir limitin üzerine geçmez. Ve siz de o toplumda yaşamak zorundaysanız, sizin moral değerleriniz, bakış açılarınız, hayata bakışınızla örtüşmüyorsa bu istekleriniz, iki yol var. Ya siz soliter ayrı kalacaksınız, ayrı yaşayacaksınız, dostlarınız olmayacak. Veyahut da tıpış tıpış merdivenlerden inip o topluma karışıyorsunuz. Ama sosyal bir insan, sosyal bir yaratık mecburen.
Mecbur. Hocam bir şey soracağım. Şimdi e, geçen yıl veya iki yıl önce bir mankenimiz e, Aysun Kayacı şöyle bir söz söyledi. Ben eğitim, e, eğitim görmüş, e, tarih kültürü almış, tarih fakültesi bitirmiş bir kişiyim. Benim oyumla bir çobanın oyu aynı mı olacak? Bunu ben doğru bulmuyorum dedi. Kıyamet koptu. Vay efendim demokrasiye inanmıyor, böyle şey mi olur diye. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Gerçekten merak ediyorum.
Abicim bu, bu konuda düşünmekten öte gerçek payı var Aysun. Bir profesörle bir e, yani kimseye hakir görmüyoruz. Büyük olan Allah'tır. Herkes eşittir. Ancak sazlıkta yetişen bir bitkiyle kültür bitkisini aynı kapta değerlendiremezsiniz. Olayı bu açıdan bakmak lazım.
Evet, evet.
Kimse kimseden üstün değil. O da Allah'ın kulu, sen de Allah'ın kulusun. Eğer sen okuyup bir yere geldiysen unutma ki Allah'ın lütfuyla geldin oraya. Yani şans kapıları sana açtı. Binlerce insanın arasından bir tanesini doğru fazla yaptın, sen öne çıktın. Ve unutmayalım ki iskelede hamal, inşaatta amele, tarlada ırgat, dağda çoban olup da yaratılış itibariyle bizlerden çok daha zeki insanların var olduğunu kabul etmiyor muyuz? Onlara şans kapısı açılmamış. Napolyon ne diyor? Şans olmayınca kabiliyet beş para etmez diyor. Olay bu. Bu açıdan göre.
Evet.
Demokrasi, demokrasi, bunu saatlerce, günlerce tartışmak gerekir. Yani mesela şöyle bir şey söyleyeyim size. Yani hazine arazilerini devlet bankalarına peşkeş çekerek kurulan arazi ve bina yağmacılığı üzerine kurulmuş bir rant sistemi var. Bu sistemi demokrasi cilasıyla cilalayıp yutturmaya kalkmak mıdır demokrasi?
Sosunu katıp. <laughs> Evet.
Bu topraklarda yaşayan insanların da insan gibi yaşama hakkı yok mudur? Resmi dairelerde adam yerine konma hakkı yok mudur? Derdini anlatamıyorsa büyük bir sevgi ve hoşnutlukla ona destek olmak hakkı yok mudur?
Ve bu sistemin dışında gençleri kutuplaştırarak çatıştırmak suretiyle de bundan da rant peşinde koşan insanlar var. Bu acı. Türkiye bir tane, başka Türkiye yok. Türkiye'nin bölünmez bütünlüğü üzerinde spekülasyon yapmanın da hiçbir anlamı yok. Biraz kayıyoruz galiba, değil mi?
<laughs> Yok, sohbet sohbeti getiriyor. E, o zaman hemen şunu sorayım ben size. Şimdi üçüncü dünyalı insanın fazla olduğu bir e, ülkeyiz. Bu aile mutluluğunda olumsuz etkiliyor değil mi efendim? Gerçi bu konuda e, ailede mutluluk konusunda, evlilik konusunda önümüzdeki programlarda daha geniş e, sizinle sohbet ederiz ama e, kısaca da olsa bu konuya biraz girelim.
Kesinlikle etkiliyor. Çünkü bakın, e, ailenin en kutsal varlığı bana göre annedir. Annelerimizdir. Anne, cennet annelerin ayağı altında nasıl kalmış? Değil mi? Öyle Peygamberimizin hadisi olur. Şimdi sessiz çığlıklar dedim bir programda. O da ses getirdi.
Evet, evet, evet.
Adam akşam eve geliyor. Yorgun argın. Karısı heyecanla açıyor. Hoş geldin beyefendi. Merhaba. Bu akşam ne pişirdin diyor. İşte şunları tamam diyor, geliyorum. Elini yıkıyor, geliyor. Hapur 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 yiyor. Geçiyor televizyon karşısında zapping yapıyor. Pıs, uyuyup kalıyor. Veyahut da bir şey yok. Ya kardeşim yirmi dört saattir çalışan bu kadın bana göre ev hanımı çalışan kadınlardan da daha ağır yük altında. Bana göre. Çamaşırı var, bulaşığı var, temizliği var, bakımı var, e, yemeği var, her şeyi var yani. Çocukların bakımı var, sorumlu olduğu insanlara hizmet var. Biriken sıkıntı ve sorunları var. Bunları anlatmak ihtiyacında.
Evet.
Kim anlatacak? Mahallenin bekçisine mi söyleyecek? Kocasına söyleyecek. Adam ne yapıyor? İletişim koparmış. O kendi dünyasında. Veyahut da ben kahveye gidiyorum diyor. Çekip gidiyor kahveye. Kadın yine bağrını basıyor oğlunu, çocuğunu. Gözyaşları ona iniyor. Unutmayalım ki çocukların sezgi yoluyla algıları son derece kuvvetlidir. Olumsuz izlenimler çocuğun ruhunu bilinçaltına girer ve yaralar. Arz edebiliyor muyum?
Evet.
Sonuçta ne oluyor? E, çocuğum büyüsün de beni bu sıkıntılardan kurtarsın da yüzde altmışlardan bahsediyorum. Yüzde altmışların da yüzde otuzlarından bahsedelim.
Evet.
Hepsi değil tabii.
Evet.
Böyle bir yaşam grafiği karışık bir ortamdayız.
Hocam, e, geçen sohbetimizde yaşarken yaşayamamaktan söz ettiniz. O da çok ilginç bulundu. E, yaşanması gerektiği halde yaşanmama, yaşayamamaktan e, bahsettik. E, Üstün Dökmen sanıyorum, yanlış anımsamıyorsam bir kitabında mış gibi yaşamlar diyor. Yaşanmış gibi aslında yaşanmamış.
Hayır, ben onu şöyle söyleyeyim.
E,
O cümleyi tekrar edeyim isterseniz.
evet, evet.
Yaşamak, yaşandığı kadar vardır.
Evet.
Gerisi ya hafızalardaki anılar ya da hayallerdeki ümitlerdir.
Evet.
Hüsran ise yaşamak mümkünken yaşayamamış olmaktır.
Evet.
Erkeklerin paralarını damatları yer. Ya al hanımını çocuğunu gezdir kardeşim, dolaştır. Türkiye çok güzel. Ama o kuluçka gibi oturtuyor. Ama bu sözde atasözü gibi. Yani.
Peki e, Türkiye'nin geleceğinden e, umutlu musunuz bu koşullara rağmen?
E, abicim Türkiye'nin geleceğine umutlu olmak mecburiyetindeyiz.
Evet.
Aksi takdirde bir çukur kazalım girelim içine.
Evet.
Çünkü biz Türkiye'yi, ben bir şey söyleyebilir miyim? Kıbrıs Harekatı'nda en sıradan, en böyle haşa saygısızlık olmasın, kelepir gibi görünen Mehmetçik vardı. Vallahi kartal gibiydi ya. Arslan gibi böyle elinde silahı, taş gibi Kıbrıs Harekatı'nı iştirak etti.
İnanç değil mi?
İnançla o zaman anladım ki biz Çanakkale'yi de böyle kazandık. İstiklal Harbi'ni de böyle kazandık. Bu ülke sahipsiz değildi. Şimdi geçmişteki mücadeleleri unutup Levanten bir anlayışla Lay Lay Lom Cumhuriyeti değil burası. Burası Türkiye'de yaşayan, kendisini Türk vatandaşı ve Türk kabul eden, Atatürk'ün tabiriyle herkesin huzur ve mutluluk içinde yaşaması gereken bir ortam. Ama Orta Doğu'yu görüyoruz. Her şey karışmaya başladı. Ben burada bir tespitimi söyleyeyim. Orta Doğu ülkelerinde demokrasi kültürü gelişmediği için işte şeyden başladı değil mi? <clears throat> Libya'dan, e, Tunus'tan, Mısır'dan geliyor.
Evet.
Yerine gelen insanlarda da demokrasi kültürü olmadığı için gelen gideni fersah fersah aratacaktır. Daha gaddar, daha katı, daha güçlü insanlar oluşacaklar.
Arap Baharı diyorlar.
Ne Arap Baharı kardeşim ya?
Evet. Evet.
Mart karı yağmış Arap Baharı'nda. Öyle şey olur mu?
Evet.
Ama kar da yağsa sevinirler. O sıcakta değil mi?
Evet. Peki hocam, yavaş yavaş sohbetin sonuna geleceğiz. Son olarak eklemek istediğiniz, vermek...
Yarım aydınlardan bahsedelim.
Ha, bahsedelim, yarım aydınlara girmedik, doğru. Yarım aydınlar e, nasıldır?
Entellerden bahsedelim.
Peki. <laughs>
Entelektüellerden bahsedelim.
Evet.
Peki entel kimdir? Ben size sorayım. Hep ben cevap veririm. <laughs>
Yok, ben de soruları soruyorum, yanıtları siz vereceksiniz, siz e, dinleyeceğiz.
Hayır.
Evet. <clears throat> Kimdir entel?
Siz cevap vermeyecek misiniz?
Hayır, hayır, siz.
Entel her öğrendiğini mutlaka doğru zanneder. Doğru kabul eder.
Evet.
Bir yeni bir şey öğrense, aa çok güzel, bu doğrudur. Bu konuyu karıştıran, itiraz edenlere, fazla soru soranlardan hoşlanmaz.
Soru istemez.
Anlatabildim mi?
Öyle mi peki?
Kurcalanandan hoşlanmaz.
Soru, evet.
Ee, her yeni keşfettiği olayı, her yeni tanıdığı insanı aşırı yüceltir. Tamam mı? Rüzgar çok esiyor galiba, değil mi?
Evet.
Çok soru soranlar, kuşkulananlar enteller nezdinde enteldir. <laughs> Anlatabildim mi? Enteldir. Dolayısıyla onların çevresinde bulunmasını istemezler.
Ama entel tanımı, tanımı Türkiye için geçerli.
Çünkü
Herhalde dünyada entel deyince e, bu anlaşılmıyor.
o, o noktaya da gelebiliriz.
Evet.
Çünkü entel, entel <clears throat> kötü para iyi parayı kovar misali, çevresinde entelektüel olanları sevmez.
Evet.
Türkiye'nin ihtiyacı bir de şöyle tanımlayayım. Entelin her konuda bilgisi vardır ama hiçbir konuda yeterli bilgisi yok. Bütün bilgi kaynakları gazete haberleri, televizyon haberleri, sati yüzeysel.
Yüzeysel bilgiler. Yüzeysel. Evet.
E, entelektüellere ihtiyacımız var. Sebep, neden, niçin, nasıl, beş ne bir K'ya örnek getiriyorum.
Evet.
Yani böyle buna benzer sorular sorarak bilgi biriktiren insan entelektüel. Diğerleri entel danteldir kardeşim.
Peki hocam.
Esprili geçsin işimiz, değil mi?
Ee, tabii. E, son olarak e, izleyenlerimize e, e, vermek istediğiniz mesaj e, var mı?
Yarım aydın da evet onlar da.
E, yarım aydınlardan bahsettiğiniz bir bilemiyorum. E, isterseniz onunla tamamlayalım.
Ee, yarım aydın söyledik.
Evet.
Bütün, onlar entel grubu, en, gruba giriyor yarım aydınlar.
Evet.
Entelektüel aydın grubuna giriyor.
Anladım, anladım, anladım. Peki efendim, son olarak izleyenlerimize vermek istediğiniz bu haftalık e, bir mesaj var mı? Ne diyelim?
Valla cennet gibi ülkemizde insan olmanın huzurunu, mutluluğunu ve şükrünü şu mübarek Ramazan ayında da hissederek yaşasınlar. Kimse kimseden üstün değil. Büyük olan Allah, küçük olan bizleriz. Değil mi?
Evet.
Ama adımlarımız ölçülü, dikkatli ve dengeli olmalı. Ve özel yaşantımızda da planlı, programlı, e, dağınık olmayan, dürüstlük ilkesinden e, feragat etmeden yaşamayı hedef seçmeliler.
Evet.
Mutlu, mutluluk yakalanır o zaman.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Değerli izleyenler, bu hafta e, psikiyatr Sayın Ali İhsan Civaner'le birlikte Erdek'teydik. E, Bu güzel sohbeti size Erdek'ten yansıttık. E, Bakalım Sayın Civaner'le e, haftaya hangi mekanda buluşacağız ve ne gibi mesajlarla size tekrar seslenecek. İyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.